Sendin o Ateş, biliyorum. Burası. İşte burası.
Kızım iyi misin?
İyiyim. İyiyim baba.
Nazlım. Kızım çok yoruldun, çok üzüldün. Bütün acılar üst üste geldi. Ben diyorum ki şu İstanbul'dan bir çıksan. Bir hava değişikliği sana iyi gelir. Üniversiteden istediğin bir arkadaşının yanına git. Benden sana istediğin kadar izin.
Baba ben iyiyim gerçekten.
Bu ne kızım?
Baba. Kağıtta yazan Zürin sınır dışında bir köyün adı. Ateş orada olabilir baba.
Kızım biz ne anlaşmıştık? Ha? Korkutuyorsun beni. Ateşi kışlanın yakınında gördüm diyordun. Şimdi sınır dışında olduğuna mı inanıyorsun?
Ya gördüm çünkü baba. Gördüm diyorum. Ya baba delirmişim gibi bakma bana. Bu kağıt ateşten düştü baba. Zürin bir köyün adı hem de sınır dışında. Bak buldum. Baba bak lütfen.
Burası yabancı yüz. Kalder yolu. Ateşin içinde olduğu aracın patladığı yol.
Ya baba gördün mü? Ya bak gördün mü sen de yakın diyorsun işte.
Ha, dur kızım hemen heveslenme yine. Yani Zürin bile yazmıyor olabilir. Kargacık burgacık bir yazı. Ya o zaman Ateş'in burada ne işi vardı?
Belki rehin aldılar. O da kaçtı buraya geldi. Bize bir işaret vermeye çalıştı.
Sonra da tam senin karşına çıktığı anda yakaladılar. Öyle mi?
Ya baba. Baba lütfen. Senden son bir şey istiyorum baba. Sonra söz sen ne dersen o. Ya hem sen de söylüyorsun Ateş'in aracının patladığı yere çok yakındı diye. Baba. Ateşten bahsediyoruz baba. Ufacık bir ihtimal bile varsa sen de elinden geleni yaparsın biliyorum.
Yarın istihbaratta konuşacağım. Hem bu köye hem de civar köylere bakmaları için. Bizim çocuklardan da birkaç tanesi yanlarında giderler. Oldu mu?
Çok sağ ol baba. Çok teşekkür ederim.
Canım kızım.
Bana baktı baba. Kanlı canlı karşımdaydı. Biliyorum Ateş yaşıyor. Yaşıyor.